Kürsü T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Abdurrahim Karslı. Abdurrahim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abdurrahim Bey, sizlere Gezici Anket Araştırma Grubu'nun sahibi Murat Gezici'nin açıklamış olduğu bir şeyi sorarak başlamak istiyorum. Birinci turda Erdoğan'ın karşısında kim olursa olsun Erdoğan'ın ondan daha fazla olacağını iddia ediyor. Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Yani kamuoyu araştırmaları birbirine yakın sonuçlar veriyor. Kamuoyu araştırmalarında bütün kamuoyu araştırmacılarının bağımsız olduğunu söylemek de zor. Bazıları partilerle, kurum ve kuruluşlarla anlaşmalı olarak çalışıyorlar. Gezici firmasının ben statüsünü bilmiyorum, durumunu bilmiyorum açıkçası. Kiminle beraber çalışıyor? Tarafsız bir araştırma mı yapıyor, yoksa bir parti için mi, bir kurum için mi çalışma yapıyor, onu bilmiyorum ben. Ama şimdiye kadar genellikle araştırmalardan gördüğüm benim, Erdoğan'ın oyunun diğer adaylara göre daha düşük çıkması yönündeydi. Ama son zamanlarda AK Parti herhangi bir şeyleri yaptı, oyunu mu toparladı, toparladı yeniden, kararsızların bir kısmı AK Parti'ye mi kaydı, onu bilmiyorum ben ama e, ekonomik duruma bakarsanız Türkiye'deki hukuk politikalarına bakarsanız, adaletin işleyişine bakarsanız, özellikle e, eğitimin ve dış politikanın gidişatına bakarsanız çok da AK Parti'nin son zamanlarda oy toplayabileceğini zannetmiyorum ben. Onun için Gezici Araştırma Şirketi'nin bu araştırmasının ne kadar objektif olduğuna doğrusu tereddütle karşıladım ben. Bakmak lazım, araştırmak lazım. Diğer kamu kurumlarının yaptığı, kamuoyu araştırma şirketlerinin yaptığı araştırmalarla da karşılaştırmak lazım diye düşünüyorum.
Abdurrahim Bey, siz bir hukuk profesörüsünüz. Ülkemizde yirmi beş milyondan fazla icra dosyasının olduğu söyleniyor. Bu ne anlama geliyor?
Evet. Şimdi icra, iflas işleri devletin hukuk politikasının nasıl işlediğini gösteren aslında bir aynedir. Eğer bir memlekette icra işleri fazlaysa, iflas işleri fazlaysa e, devletin ekonomik politikasının doğru yürümediğini gösterir. Hele Türkiye'de bahsedildiği gibi böyle yirmi milyondan fazla, yirmi dört yirmi beş milyondan fazla icra dosyası varsa zaten o sistemin felç olduğunu gösterir. Ben aynı zamanda hukukçuyum. Bir hukuk profesörüyüm ama tatbikatını da yapıyorum. Adliyelerde zaman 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 ayırıp takip işlemleriyle de uğraşıyoruz. Adliyelerde de gördüğümüz şu, icra memurları, icra daireleri artık günlük işleri yapmaya zaman bulamıyorlar. Yani bu yükün altından kalkamıyorlar. Sistem tamamen kilitlenmiş durumda. Günlük rutin işleri dahi yapmaya vakitleri yok.
İcra dosyalarında dosyaları koymak için yer yok raflarda. Yerlerde bile yer yok. Onun için bu Türkiye'deki hukuk politikasının tamamen kilitlendiğini, hukuk politikasının doğru dürüst yürümediğini gösterir. Devletin hukuk politikası açısından ve aynı zamanda da ekonomik politikası açısından iflas ettiğinin bir işaretidir bu kadar icra dosyası. Hayra alamet bir durum değil.
Teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için. Abdurrahim Bey, Ümit Özdağ'ın son zamanlardaki sürekli Mansur Yavaş çıkışı hakkında neler söylemek istiyorsunuz? Muhalefeti bir baskı altına itiyor mu sizce?
Yeni kurulan her parti gibi Ümit Özdağ Zafer Partisi de kendini kamuoyuna anlatmak istiyor. Bir şekilde çıkışlarla kamuoyunda yer bulmak istiyor. Kendini tanıtmak istiyor, kabul ettirmek istiyor. Dolayısıyla her parti gibi onun da kendine mahsus çeşitli çıkışları olacaktır. Çeşitli atraksiyonları olacaktır. Bunu normal karşılıyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili yaptığı teklif ise Mansur Yavaş'ı teklif ediyoruz şeklindeki bir teklif ise kendi geleneği açısından, Ümit Özdağ'ın geldiği gelenek açısından, kendi fikri düşüncesi açısından tutarlı bir teklif. Çünkü niye? Ümit Özdağ da Mansur Yavaş da milliyetçi kesimden gelen bir arkadaş. Dolayısıyla kendine yakın birisinin milletin de kabul ettiği ve kamuoyu araştırmalarda da yüksek oy potansiyeli taşıyan birisinin Cumhurbaşkanı adayı olarak teklif etmesinde bence bir mahsur yok. Kendisinin hem kendisinin tanıtılması açısından, partisinin öne çıkması açısından ve bir aday teklif etmek açısından bir politikacıdır, bir teklif yapabilir. Muhalefeti baskı altında tutmak tarzında bir düşüncesinin olduğunu da zannetmiyorum. Öne çıkan bir adayı daha da çok öne çıkarmak için, kendi fikrinden bir adayı öne çıkarmak için bir e, atraksiyondur diye düşünüyorum. Kendisi açısından tutarlı. Altılı ittifak açısından ne kadar onları zor durumda bırakıyor onu bilmiyorum ben. Mansur Yavaş'a nasıl baktıkları önemli. Eğer onların kafasında da Mansur Yavaş olabilir veya Mansur Yavaş tarzında birisi olabilir tarzında bir düşünceleri varsa Ümit Özdağ'ın teklifi onlara kuvvet verecektir. Ama Mansur Yavaş gibi, İmamoğlu gibi Büyükşehir Belediye Başkanlarını bu işe yakın görmüyorlarsa o zaman da tabii ki koalisyon açısından, altılı ittifak açısından bir sıkıntıya sokacaktır diye düşünüyorum. Ama gördüğüm kamuoyundan takip ettiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla Mansur Yavaş'ın teklifi onların lehine bir teklif gibi gözükmüyor. Altılı ittifakı biraz zor duruma sokmuş gibi gözüküyor. Özellikle de Kılıçdaroğlu. Çünkü Kılıçdaroğlu son ataklarıyla ve son söylemleriyle kendini Cumhurbaşkanlığı adaylığına daha yakın görüyor. Daha layık görüyor, daha önde görüyor. Kendini daha çok takdim eder gibi, kendini daha çok tanıtır gibi, kendini daha çok kabul ettirmeye çalışır gibi bir pozisyonu var. Onun için Ümit Bey'in teklifinin Altılı İttifak'tan çok Kılıçdaroğlu'nu sıkıntıya soktuğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Abdurrahim Bey, siz profesörünüzün yanınızda aynı zamanda parti genel başkanısınız.
Evet.
Bununla alakalı size ekonomimiz günden güne çöküyor. Dolar karşısında, euro karşısında halk pazardan alışveriş yapmadan evine dönüyor. Ekonomimiz ne olursa tekrardan eski seviyesine geri döner.
Ekonomimiz ne olursa eski seviyesine döner. Bir kere Türkiye'nin ekonomik politikalarında temelde bir yanlışlık var. Hep söylüyor iktidar ama üretim, istihdam, ihracat, cari fazla tarzında bir politikamız var diyorlar ama Türkiye'de üretim ekonomisi çok fazla şimdiye kadar tasvip görmedi. Şimdiye kadar hep borç ekonomisiyle idare ederek geldik. Borç ekonomisi, yani ithalata dayalı bir ekonomi Türkiye'yi borçlandırdı şimdiye kadar. Dolayısıyla ekonomik dengeler bozuldu. Eğer ekonominin düzelmesini istiyorsak gerçekten istihdama önem veren bir ekonomik yapı içine girmemiz lazım. Üretime dayalı bir ekonomik yapı içine girmemiz lazım. Ve israfı önleyen bir ekonomik yapı içine girmemiz lazım. İktidar evvela kendi israfını ödemeli ve iktidar özellikle belli imtiyazlı şirketlere para aktarmaktan, kamu özel ortaklığıyla ilgili, yap işlet devret modeliyle ilgili planlarla, programlarla belli şirketlere para aktarmaktan vazgeçmesi lazım. Eğer Türkiye'de ekonominin düzelmesini istiyorsak faiz ekonomisinden, faiz lobilerine para aktarmaktan vazgeçmemiz lazım. Ekonominin kalkınmasının temelli ön şartları vardır. Bu ön şartları gerçekleştirmek lazım. İktidar her ne kadar üretimden bahsetse de Türkiye'de üretime dayalı bir ekonomik sistemimiz yok. Niye? Çünkü sanayi gittikçe büyümüyor. Tarım sektörü gittikçe büyümüyor, gittikçe küçülüyor. Dolayısıyla üretimi büyütmüyoruz, üretimi küçültüyoruz. Faize dayalı bir politika takip ediyoruz. Her ne kadar hükümet faizi baskılasa da, kendi Merkez Bankası'nın politika faizi olarak faizi düşük tutsa da diğer bütün faizler yüksek bir faiz seyrediyor. Hükümetin kendi borçlanma faizi de döviz cinsinden borçlanmaları bile tefeci faiziyle borçlanmalar. Dolayısıyla bu ekonomik yanlışlıklardan kaçınılması lazım. Halkı destekleyen ekonomik politikalar üretmesi lazım. Kuru dengelemesi lazım. Enflasyonu durduran politikalar izlemesi lazım. Türkiye'de enflasyon her geçen gün yükseliyor. Bu da halkın alım gücünü etkiliyor. Dolayısıyla bu politikaları düzeltmedikten sonra Türkiye'de çarşıdaki, pazardaki pahalılığı durdurmak mümkün değil.
Türkiye tek adam iradesine bağlı bir politika yürütüyor şimdiye kadar. Özellikle Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimiz günden bugüne kadar üst üste beş altı yıldır küçülüyor. Bunun sebebi Türkiye'de bir meşveret zemininin olmaması, adalet zemininin olmaması, hukukun doğru işlememesi, kurum ve kuruluşların doğru dürüst çalışmaması, bütün yetkilerin ve iradelerin tek adamın yetkisinde olması. Bu sistemle Türkiye sırtını yerden kaldıramaz, gittikçe de daha kötüye gider. Onun için düzelmesini istiyorsak eğer hukukun çalışması lazım, kurum ve kuruluşların çalışması lazım, bir istişare zemininin olması lazım. Yani bir şahsın değil, ehil ve yetkili insanların idareyi tekrar yeniden ele alması lazım diye düşünüyorum.
Abdurrahim Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, ekonomiyle bağlantılı İstanbul'umuzda en büyük sorunlardan bir tanesi, belki de başında gelen kira problemini sormak istiyorum. Çıkan haberlere göre şehir merkezinde artık Türklerin kiraları ödeyemeyip şehrin ucra köşelerine kaçtığı ve şehir merkezini yabancıların eline geçtiği söyleniyor. Ee, bu durumu nasıl yorumluyorsunuz Abdurrahim Bey?
Evet, Türkiye'de artan enflasyonla birlikte kira fiyatları da gerçekten o oranda, o nispette artış gösterdi. İnşaat sektörü eski aktivitesi kadar yok, eskisi kadar fazla değil. Fazla konut üretilemiyor. Üretilen konutları da insanların satın alması, kiralaması kolay değil. Gerçekten zor. Birçok konut da icrada ve hacizde, rehinde takip altında. Dolayısıyla konut sayısı da gittikçe azalıyor. Bütün bunlar kiraların artmasına bir vesile. Büyük şehirlere, özellikle Anadolu'dan küçük şehirlerden, kırsal kesimden olan göçler büyük şehirlere olan yığılmaları da artırdı. Genç bir nüfus var. Yeni evlenenler, yeni ev ihtiyacı hissedenler. Dolayısıyla bütün bunlar da kira artışlarını hızlandıran unsurlar. Bütün bunlarla birlikte bahsettiğiniz gibi kira fiyatları astronomik olarak yükseldi ve bence bundan sonra da yükselmeye devam edecektir.
Çok teşekkür ediyorum. Maalesef üzücü bir şekilde yayınımızı kapatıyoruz.
Maalesef.
Kürsü T V ekranlarında konuğumuz Profesör Doktor Abdurrahim Karslı'ydı. Abdurrahim Bey bizlere katıldığı için çok teşekkür ediyor. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.